Selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün akşam rutinim vlog çekiyorum. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi biraz ders çalışacağım. Birazdan yemek yiyeceğiz. O zamana kadar gelin hep beraber ders çalışalım. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, ders çalışmaktan sıkıldığım için biraz ara verdim ve o arada da sizlere Ebru kursunda yaptığım bazı Ebrularımı göstereceğim.
İlk olarak şundan başlayalım. Bu şekilde arkadaşlar kırmızı, daha çok bordo gibi duruyor. Mavi bir şekilde ebrumuz var. Şu şekilde. İkincisine bakarsak bu benim ilk ebrum arkadaşlar. Biraz kötü oldu. Siyah ve karmaşık desenli bir ebru. Diğerine geçecek olursak bu şekilde tarak ile yapılmış bir ebrumuz. Turuncu, yeşil, sarı ve beyaz renklerinde. Son olarak bu şekilde çerçeveli bir ebrum. Şu şekilde çiçeğe benzettim. İşte bu şekilde ebrularım arkadaşlar. Şöyle son kez göstereyim. Bu arada favoriniz hangisi oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada siz de ebru yaptıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi gelin biraz çizim yapalım. Evet arkadaşlar, çizime başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, ilk olarak ben yin yang desenli e, bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Siyah ve beyaz olarak. Kullanacağım malzemeler bu şekilde bir e, pilot kalemim, beyaz bir kalemim ve kurşun kalem ve ayrıca silgi. Şimdi e, bir daire çizerek işe başlamak istiyorum. Evet, bu şekilde bir dairemi çizdim. Şu şekilde kenarlarını silelim. Ve üstünden pilot kalemle geçeceğim. Şu şekilde ortasından bir geçiş sağlayacağım. Bu arada resimleriniz nasıl? Bunları da benimle paylaşmayı unutmayın. Evet, bu şekilde ortasına çizgimi yaptım. Arkadaşlar yirmi yedi abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ederim. Bu abonemizi otuza tamamlayabilirsek çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi ortasını ve kenarlarını pilot kalemiyle geçeceğim.
Silgimizle silelim. Evet. Şimdi ise bir tarafını aydınlık, bir tarafını ise karanlık yapacağım. Ee, aydınlık kısma bir güneş çizeceğim. Şu şekilde bir güneşimiz. Güneşimizin etrafındaki çizgileri de unutmayalım. Bu aralar fazla yoğun olamadım arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Ee, bunun nedeni ise e, yazılı haftam olması. Çok yoğun geçti. Bu yüzden de çok video atamadım. Şimdi yazı, yazılı haftam bittiği için rahatlıkla video atabiliyorum. Bu arada istek videolarınızı belirtmeyi unutmayın. Şunlar bulut olarak düşündüm. Şunu sileceğim. Çok beğenmedim. Şuraya bulut yapmamı karar verdim. Şurada dursun. Evet. Güzel oldu bence. Bu tarafı da karanlık yapacağım. Bu tarafı full siyaha boyayıp beyazla üstünden geçeceğim. Şimdi bunları pilot kalemle belirginleştirelim. Ben bunları boyayıp hemen geliyorum. Evet, son dokunuşları da yapıyorum. Ve tamamlandı. Şimdi burayı siyaha boyayacağım. Bunun için daha farklı bir kalem kullanmayı düşünüyorum. O da keçeli. Evet arkadaşlar, keçeli kalemle boyadım ve sonuç bu. Şimdi beyaz kalemle üstünden geçeceğim. Bu arada e, kapanmayan kısımları ve parlaklık vermek amacıyla kurşun kalemle de boyadım. Şimdi bir ay çizeceğim. Bu da hilal olacak. Evet. Bu kısımları da şu şekilde beyaz noktacıklar yapıyorum. Bunlar da yıldız olacak. Şimdi parıltılar yapacağım. Parıltı çizmek için ilk olarak şu şekilde bir üçgen, daha sonra şuraya bir üçgen, buraya da ve tamamlanıyor. Bu şekilde parıltıları yapabilirsiniz.
Evet. Çizimim tamamlandı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.